Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on yedi model Volvo V kırk. Aracımızın orijinal sistemine özel bir interface vasıtasıyla Apple CarPlay ve Android Auto özelliklerini kazandırdık. İşlem şöyle gerçekleştiriyoruz. Orijinal ekrana dokunmuyoruz. Ee, ana ünite, ilgili ana ünitenin arkasına bir telefon ebatı büyüklüğündeki interface'imizi yerleştiriyoruz. Konnektör konnektörü herhangi bir kesme biçme olmadan işlemi gerçekleştiriyoruz. Sonrasında ilgili ana ünitede sesi A U X'ta bırakmamız lazım. Bazı modellerinde Volvo'nun A U X var, bazılarında yok. A U X olmayan bazı Volvo modellerinde, e, iPod girişlerinin, e, sağlaması için U S B konnektörünün içerisine bir parça takıyoruz. Böylelikle iPod üzerinden sistemi sesini, yani interface'imizin sesini araç içerisine yansıtmış oluyoruz. Sonra dire-, e, direksiyon üzerindeki exit ya da joystick paneli, yani ön tuş kalabalığındaki exit tuşuna iki saniye kadar basılı tuttuğumda bizim interface'in arayüzüne geçmiş oluyor. Interface'i uygulanırken, e, birçok kullanıcının aklına şu gelebiliyor. E, şöyle ana menüden çıkalım. Aracı çalıştırmamız lazım. Interface'i kullanırken ilgili klima yapısının ekrana geldiğini soruyor birçok kullanıcı. Evet, onlar da ekrana gelebiliyor. Şu anda exit tuşuyla iki saniye basılı tutalım. Tekrar interface'in menüsüne ulaşsın. Bu şekilde klima yapısını da ekrana taşımış olabiliyoruz. Böylelikle, e, inter-, interface menüsünden çıkıp aracın orijinalini hiç dönmemize gerek kalmadan birçok işlemi ekranda görebiliyoruz. Yine birçok kullanıcının sorduğu detay bilgi, aracın orijinal kamerası var. Sistemde çalışıyor mu? Evet, sistemde çalışıyor. Eğer araçta kamera yoksa geri görüş kamerası da ekleyebiliyoruz. Dileyen kullanıcılar için ön kamera da ekleyebiliyoruz. Bu da detay bilgi. İnterface'imiz sırasıyla araca neler kazandırıyor onu gösterelim. Apple CarPlay kablosuz, Android Auto kablosuz, Apple'dan ve Android'den ekran yansıtma kablosuz. U S B'ler üzerinden videolar ve müzikler açabiliyoruz. U S B'yi nereye konumlandırdık onu da gösterelim. Orijinal U S B iPod üzerinden ses aktardığımız için bizim interface'in U S B'sini de ilgili kısma çekerek orijinal U S B'nin olduğu alanı kullandırdık kullanıcıya. Orijinal U S B üzerinden videolar ve müzikler de açabiliyoruz. Sistemin kontrolü tamamıyla joystickler, yani ilgili tuşlar üzerinden sağlanabiliyor. Yaptığımız özel dokunuşla dokunmatik ekran, yani interface'imizin arayüzünde dokunmatik ekran, buraya bir touch panel koyuyoruz. Tuş takımları da sorunsuz ilgili menü üzerinde çalışmış oluyor. Şöyle Apple CarPlay'e bağlanalım. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz CarPlay modunda bağlı.
Direksiyondaki bas konuşta sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü bulutlu ve sıcaklık on üç derece akşamdan
Gibi sorunsuz bir şekilde konfigüre edilmiş oluyor. Direksiyon kumandaları çalışıyor. İlgili tuş menü içerisinde dolanabiliyor. Bu tuş ilgili menü içerisinde dolanabiliyor. Şarkı geçişleri ilgili tuşla sağlanabiliyor. Bas konuşta sorunsuz çalışıyor. Ses yine buradan da kontrol ediliyor. Burada menü içerisinde dolaşabiliyoruz, onaylayabiliyoruz. Şöyle çıkış yapalım. Volvo ikonuna dokunduğu zaman da interface'imizin arayüzüne dönmüş oluyor. U S B'ler üzerinden videolar da açabiliyor dedik. İlgili biraz önce kolçak içerisinde gösterdiğim U S B ikonuna, U S B portuna flash bellek takarak müzikleri de açmış bulunuyoruz. Şarkı ileri geri tuşlarda yine sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Yine aynı U S B üzerinden müzikleri de açabiliyoruz gibi bu şekilde müzikler de açılmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on yedi model Volvo V kırk. Aracın orijinal sistemine müdahale etmeden bir parça eklentisiyle, bu parçamızın adı interface, biraz önce saydığım özellikleri sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk. Entegrasyonunda yaptığımız işlem de cihazımız direksiyon kumandasındaki tuşların tamamı cihazı kontrol edebiliyor. E, göğüsteki tuş kalabalıkları sistemi kontrol edebiliyor. Daha sonrasında dokunmatik ekran kazandırdık interface'imizin arayüzünde. Interface'imizin sesini almak için kullandığımız, e, bir parça ile A U X portuna girerek, e, interface'imizin sesini de araç sistemine yansıtmış olduk. Aracın kendi orijinal Bluetooth mikrofon altyapısını kullandığı için de kesinlikle görüşme kalitesinde bir kayıp olmadan sistemi kullanmış oluyor. Bitirelim.